Bugün maalesef mazlum ve mağdur olan insanların adedi arttı. Kanun hükmünde kararname mağdurları hala var memlekette. Bunun çözümüyle ilgili hiçbir adım atılmıyor. Seçim yaklaşıyor. Orada bayağı yüksek bir rakam var. Bir şeyler yaparlar diye bir kanaat var içimde. Açlık sınırının altında geçinmeye çalışan insanlar milyonlarca insan. Asgari ücretlerin tamamı bu kategori içinde. Borç ve krediye mahkum ettiğimiz çiftçimiz ne yapacağını şaşırdı. Hasat mevsiminde bugüne kadar harcadığı paranın karşılığını alamıyor. Hiçbir iktidar millete kendi cebinden veriyormuş gibi verdiği artışları onun gözüne dizine dursun diye tavsif edemez. Böyle bir yola girdiği takdirde de iktidarda kalması mümkün olmaz. Gençlerimize biz çok şey borçluyuz. Gençlerimize mekan temin etme borcumuz var. Geçimlerini sağlama borcumuz var. Üniversiteden mezun oldukları zaman iş bulma imkanını ortaya koyma borcumuz var. Emekçilerimiz, çalışanlarımız alın terinin karşılığını alma ihtiyacı içindeler. Biz borçluyuz. Ama ne yazık ki Sayın Cumhurbaşkanı çay simit hesabını çoktan unuttu. Bu mağduriyeti görmemek akıl kârı değildir. Maalesef emeklilikte yaşa takılanlar da emeklilerinin karşılığı olan emeklilik hakkını alamıyorlar. Şu anda çok ciddi problemlerle karşı karşıyalar. Biz yaşanabilir bir Türkiye istiyoruz. Emin olun, yaşanabilir bir Türkiye doğduğunda yeniden büyük Türkiye gündeme gelir ve biz o zaman yeni bir dünya kurabilmek için yola çıkarız.